Herkese merhabalar. Şimdi bu sefer bir önceki o gergin ve yorucu videodan sonra biraz daha sakin bir proje yapmak istedim. Böyle biraz daha zen bir proje. Uçan bir saksı yapacağım. Bu arada masanın neden bu tarafında oturduğumu merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü her videoda bu tarafta oturmaktan sıkıldım. Ayrıca zırhın üst kısmını söktüm. Şu anda mankenin poposu görünüyor. Yani o yüzden bu seferlik burada oturmayı tercih ettim. Başka bir nedeni yok yani. Evet, bahsettiğim gibi bu videoda bir adet uçan saksı yapacağım. Böyle gerçekten de masanın üstündeki bir platformun üzerinde havada duran bir saksı olacak. İçine gerçekten bir bitki koyabildiğiniz bayağı tatlı bir proje olacak. Aslında bunu Iron Man projelerinde bana yardımcı olan arkadaşlarımdan biri, tanıyorsunuzdur. Gülay için yapıyorum. Diğer videolarda görmüş olabilirsiniz. Bunu Gülay'ın doğum günü için hazırlıyorum. Gerçi doğum günü geçti ama videoyu anca çekebiliyorum. İyi ki doğdun Gülay. Onun da haberi yok bu arada. Büyük olasılıkla bu video ile birlikte haberi olacak. Bittikten sonra veririm kendisine. Zaten aklımda vardı böyle bir saksı yapmak ama ben kesinlikle bitki bakamıyorum. Yani mutlaka ölüyorlar. Gülay'ın bakabileceğine inanıyorum. O yüzden kendisine bir hediye olarak yapacağım bunu. Bu arada bu saksılardan daha önce internette gördüm. Siz de görmüş olabilirsiniz. Bunu bir Kickstarter projesi olarak görmüştüm. Şu anda satışa çıkmış bunlar ama birazcık pahalıydılar. Böyle iki yüz dolar, yüz elli iki yüz dolar civarında. Kendim yapayım o zaman dedim. Hediye olacağı için aslında kendim yapmam daha güzel olacaktır diye düşündüm. Daha böyle unique bir şey olacak. O yüzden biraz araştırmaya başladım ve internette bu manyetik levitasyonu yapabilmek için bazı kitler buldum. Yani sıfırdan yapmak da mümkün ama hazır ucuz bir kiti varsa almak daha mantıklı diye düşündüm. Çin'den şöyle bir kit aldım. Bunun içinde ihtiyacınız olan her şey var bu iş için. Bu manyetik levitasyonu gerçekleştirmemiz için gereken taban ünitesi. Bunun üzerindeki bir mıknatısı havada tutabiliyor. Bunun yanında tabii ki de kutunun içinde bir adet de mıknatıs var. Güçlü bir neodymium mıknatısı, aslında iki tane mıknatıstan oluşan. Ve buna ek olarak bir de yanında adaptör var. Biraz kötü bir adaptör. Bunu değiştiririm büyük olasılıkla ama kullanabilirsiniz tabii ki de. Paketin içindekiler bu kadar. Bundan bu arada hani direkt olarak videonun açıklamasına bir link koymayacağım. Çünkü aynısından farklı farklı her yerde var böyle. AliExpress'te, Banggood'da, eBay'de. Yani tipine bakın. Magnetic levitasyon diye arayın. Yani magnetic levitation şeklinde ararsanız bundan bin tane bulursunuz. Tipi biraz daha farklı olanları da var ama hepsinin yaptığı şey birebir aynı. Bunlardan birini alabilirsiniz. Böyle yanlış hatırlamıyorsam bunu yirmi beş ya da otuz dolara falan aldım. Oldukça hesaplıya geldi eğer düşünürseniz. Tabii dolar arttı biraz ama orijinalini almaktan çok daha hesaplıya gelecek. Bir de unique bir şey olacak dediğim gibi. Bunun nasıl bir şey olduğunu bir göstereyim size. Bu platformun etrafında bir tane mıknatıs var. İçinde de dört tane bobinimiz var. Bunlar elektromıknatıs olarak iş görüyorlar burada. Ortasında da Hall Effect Sensor ismini verdiğimiz iki adet aslında sensör var. Bunlar manyetik alanı ölçen sensörler. Buna ek olarak gelen mıknatıs ise bir adet neodymium mıknatıs. Bu çok güçlü bir mıknatıs. Bu yüzden ekstra dikkat etmenizi öneririm. Böyle metal nesnelerin yanına çok yaklaştırmamaya çalışın. Böyle metale yapışmaya çalışırken falan kırılıp parça falan atabilir. Dikkat edin. Hatta buna yaklaştırmaktan da çekinin ilk başta. Nasıl bunu güvenli bir şekilde yapabileceğinizi anlatacağım. Mıknatısın oryantasyonu şu şekilde. Şu küçük olan mıknatısın olduğu yer aşağıya bakıyor. Yani bu mıknatısımız bu sistemin üzerinde Şu şekilde havada duracak. Bu etraftaki mıknatısın bunu çektiğini fark edeceksiniz. Hatta şöyle dikkatlice yanaştırmaya çalışayım. Evet, okey. Bu etrafındaki mıknatıs bu mıknatısı çekmeye çalışıyor. Aslında bunun çalışma mantığı şu. Bunu çalıştırdığınız zaman şu ortadaki Hall effect sensörler ile bu mıknatısın pozisyonu hesaplanıyor. Çünkü bunlar X ve Y eksenindeki aslında ne kadar uzakta olduğunu hesaplıyor mıknatısın. Ve bu veriyi kullanarak buradaki dört tane elektromagnet bu mıknatısı yukarı itmeye çalışıyor. Yani kenardaki mıknatısımız aslında bu etraftaki çerçeve mıknatısı aşağıya çekmeye çalışıyor. Şöyle açıklamaya çalışayım. Bunu böyle üç boyutlu değil de iki boyutlu gibi hayal edin. Bu mıknatısımız buradayken sürekli sağ ve sol tarafa düşmeye çalışıyor. Çünkü etraftaki mıknatıs bunu aşağıya çekmeye çalışıyor. Ortadaki elektromıknatıs ise bunun gittiği yöne göre o taraftaki bobini kullanarak bunu yukarı itmeye çalışıyor. Yani aslında bobinler arasındaki akımı değiştirerek sürekli bunu daha güçlü bir şekilde düştüğü taraftan yukarı itmeye çalışıyor. Bu sayede mıknatıs olduğu yerde böyle havada ters dönüp şap diye yapışmıyor ya da bir tarafa düşmüyor. Bunu sağlayabilmesinin nedeni o. Biliyorsunuz böyle mıknatıslarla oynadıysanız daha önce bir mıknatısı başka bir mıknatısın üzerine koysanız bile havada takla atıp çak diye düşüp yapışacaktır. Yani havada tutmanın bir imkanı yok. Bunun için sürekli bu doğrulamayı yaparak gerçek zamanlı bir şekilde mıknatısı tam doğru noktada tutan bir sistem var burada. Yani çalışma mantığı bu. Şimdi size şunun nasıl çalıştığını göstereyim. Tabii ki de ilk olarak güç veriyoruz. Olacak şey aslında bu mıknatısın bunun üstünde havada durması. Ama kesinlikle eğer böyle bir şey alırsanız bu şekilde denemeyin. Eğer dengede tutturamazsanız, ki dengede tutturmak için tam orta noktasını bulmanız gerekiyor. Tutturamazsanız şak diye yandaki bir yere yapışıyor. Ve bu esnada sonuçta hani devreye ya da mıknatıslara zarar verme ihtimali var. Bu yüzden bunun üzerine bir şey koymanız gerekiyor. Paketin içinden çıkan baloncuklu paketi kullanacağım şimdilik. Eğer gördüyseniz daha önce böyle başka YouTube kanallarında falan yüksek hızlı çekimlerde böyle mıknatısları birbirlerine çarptırıyorlar. Aradan böyle ufak parçalar fırlatabiliyorlar böyle kırılıp. Göz koruması kullanmanızı öneririm. Şunu göstermek istiyorum. Dengede tutmaya çalıştığım zaman bunun orta noktasını bulmak çok zor. Büyük olasılıkla karşılaşacağınız şey şu olacak. Gördünüz mü? Bahsettiğim o <laughs> yüksek hızlı çekme olayı da buydu zaten. O kadar sert çarptı ki şu iki mıknatıs ayrıldı bu arada. Ama kırılmamışlar. Bunu yapıştıracağım şimdi hemen. Olabildiğince ortalayarak yapıştırmaya çalışıyorum. Şimdi bu mıknatısın bunun üzerine böyle şap diye yapışmış olmasının iki nedeni var. Birincisi bunu dediğim gibi böyle ortalaması birazcık zor, göz kararı yapması bunu. İkinci neden ise bu cihazı daha önceden kalibre etmeniz gerekmesi. Yani en azından benimki kalibre edilmiş bir şekilde gelmedi. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Arkasında İki tane trimpot var, şu mavi olanlar. Bunları kullanarak bu cihazın Y ekseninde ve X ekseninde elektromıknatısların ne yöne doğru ne kadar bir miktarda manyetik alan üreteceklerini, yani ne kadar akım verileceğini bu elektromıknatıslara ayarlamak için kullanılan trimpotlar var arkada. Şimdi bunu kalibre etmek için ve tam ortalayabilmeniz için kullandığınız üzerinde işaretler olan bir parça koyuyorsunuz ilk olarak ve daha sonra onun üzerinde ortalayıp mıknatısı bırakıyorsunuz. Aynı zamanda bu tür trimpotlu modellerde ise Böyle bir boru gibi bir şey kullanmışlar burada, mıknatıstan biraz daha geniş olan. Böylece onun ortasında uçurmaya çalıştığınız için mıknatısı sağa sola nereye kaydığını görüp ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden iki tane parça çizdim ve bastım. Bu parçaları kullanarak şimdi bu trimpotların ayarını yapacağız. Nasıl yapıldığını çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Eğer bundan alıp yapmak isterseniz bu şekilde halledebilirsiniz. Bu parçaların üç D modellerini ise direkt olarak videonun açıklamasına koyuyorum. üç boyutlu herhangi bir yazıcıdan bastırabilirsiniz. Bu şuraya oturuyor. Bu parça da şuraya geliyor. Böylece bu mıknatısı tam ortasında havada tutmaya çalışacağız. Bu sayede eğer düşmeye kalkarsa bu borunun içinde asılı kalacağı için gidip şak diye bir tarafa çarpmak yerine ne tarafa doğru düşmeye çalıştığını görmüş olacağız. Hemen onu bir deneyelim. Şimdi ayarlamadan önce şöyle yapıyoruz. Bu trimpotlardan bir tanesini sağa, bir tanesini de kendinize bakacak şekilde. Şöyle çevirdiğim zaman bu bana bakacak, bu da sağa bakacak. Yerleştiriyoruz bunu. Güç veriyoruz. Şunları üzerine koyuyoruz. Ve mıknatısımızı şurada havada tutmaya çalışıyoruz. Tam olabildiğince en ortasından bırakmaya çalışın. Şimdi burada görebileceğiniz gibi mıknatıs bana göre sağ aşağıya gitmeye çalışıyor. İlk olarak o yüzden şu X eksenini ayarlayacağım. Aşağıdaki trimpodun yönü ters bu arada. Sağa gitmeye çalışıyorsa sağa çevirmeniz gerekiyor ki sola gitmeye başlasın. Yani gittiği yöne doğru çevirin. Gerçekten de şu an çeviriyorum ve bakın sağa doğru çevireceğim, aşağıya kayacak. Görüyor musunuz? Çok hafif. Belki kameradan görünmüyordur ama şu anda yukarıya aldım. Güzel. Şöyle bir bakayım. Ah, mükemmel oldu neredeyse. Süper oldu be. Real time ayarlayabiliyorum. Bence kalibrasyonumuz tamam. Ve bunu kaldırdığımız zaman bunun müthiş bir şekilde burada havada durduğunu göreceğiz. Yani ayarını doğru yaptığınız zaman şu şekilde mıknatısın havada durduğunu göreceksiniz. Daha yukarıdan ittirebilirsiniz bile. <laughs> Gerçekten çok güzel, çok acayip. Ve bu alet web sitesinde bahsettiği kadarıyla, ki emin değilim doğru bilgiler verip vermediklerinden, beş yüz grama kadar ağırlık taşıyabiliyor olması gerekiyor mıknatısın. Ben şöyle bir şey bastım. <laughs> Tabii ki de uçan bir şey yapıyorsak bir adet Baby Yoda basmam gerekiyordu. Şöyle dengede tutmaya çalışacağım. <laughs> İnanılmaz oldu. Evet, yani bu Baby Yoda modelini şu anda kaldırıyor. Bu herhalde bir yüz gram falan vardır. beş yüz kaldırır mı bilmiyorum ama bu güzel bir işaret. Saksıyı taşıyacağını düşünüyorum. Ufak bir saksı olacak zaten. Bundan biraz daha büyük böyle. Bu Baby Yoda ile de ilgili bu arada yapmak istediğim bir şey var. Böyle belki yine bu levitasyon sistemini kullanarak bir yer yüzeyinin altında saklayıp böyle bir Mandalorian dioraması yapma fikrimiz var bir arkadaşımla. Böyle yanda Mando olacak. Yanında da Baby Yoda böyle havada duracak falan gibi böyle tatlı fikrimiz var. Onu daha sonra yapacağım. Çok tatlı, çok güzel olacak. Bu arada güzel şeylerden bahsetmişken size bu bölümün güzel sponsorundan bahsetmek istiyorum. Bu bölümün sponsoru Anycubic. Anycubic bana bu yeni S L A yazıcıyı yolladı. İsmi Anycubic Mono olan yeni bir S L A yazıcı. Yani bu daha önce birkaç projede göstermiştim size. Reçine ile, sıvı reçine ile baskı alan bir yazıcı türü. Bu plastikle baskı alan F D M yazıcılardan biraz daha farklı. Baskı metodu sayesinde inanılmaz detaylı baskılar almak mümkün oluyor bu tip yazıcılarla. Şimdi aslında süreç şöyle gerçekleşti. Anycubic bana yeni bir S L A yazıcımız var ve inanılmaz hızlı, denemek ister misin dediler. Ben de ne kadar hızlı dedim. Onlar da çok hızlı dediler.
Tamam dedim, o zaman yollayayım. Çünkü bildiğiniz gibi sürekli proje yetiştirdiğim için kullandığım ekipmanların performansı çok önemli benim için ki hani projeleri hızlı bir şekilde toparlayıp videoya çekip size gösterme imkanı bulayım. Hatta bu Baby Yoda'yı dün bu yazıcıyla bastım ve katmanları iki saniyede pozlayabiliyor bu alet. Yani böyle daha önce kullandıysanız bunun ne kadar hızlı olduğunu fark etmişsinizdir. Şöyle kafanızda canlandırmanız için söyleyeyim. Daha önceki kullandığım yazıcı ile katmanları yedi yedi buçuk saniye pozlamam gerekiyordu. Bu süre ne kadar kısaysa baskı süresi o kadar azalıyor. Bu şekilde baskıları üç buçuk dört katı daha hızlı almanız mümkün oluyor. Gerçekten de aşırı hızlı çalıştı. Çok memnunum. Yani ilk izlenimlerim oldukça iyi. Bunun dışında kalitesi de gerçekten inanılmaz aldığı baskıların. Yani eğer bu Yoda'nın detaylarına bakarsanız kafasındaki kırışıklıklardan parmağındaki tırnaklara kadar bütün detaylarını basmış durumda mükemmel bir şekilde. O yüzden gayet memnunum şu ana kadarki performansından cihazın. Ayrıca şöyle bir tane de işkence testi ismi verilen modellerden bastım. Torture test. Herhalde işkence testi olarak çevriliyordur Türkçe'de terminolojide. Bunlar böyle yazıcıyı zorlamak için basılan modeller. Bunu da gayet mükemmel bir şekilde basmış durumda. O yüzden bir bakmanızı öneririm. Yani eğer bir S L A yazıcı planlıyorsanız almayı, bu cihazı bir incelemenizi tavsiye ederim. Videonun açıklamasına linklerini bırakacağım. Ayrıca kanala destek olmak istiyorsanız da aşağıdan bir linklere bakmanızı tavsiye ederim. Anycubic'e çok teşekkür ederim bu video sponsor olduğu için. Onlar sayesinde şu anda yaptığım projeyi gerçekleştirebiliyorum. Çok teşekkürler. Tamam, şimdi o zaman yapmamız gereken şey şu: taban platformunun üzerine oturacak üç boyutlu baskıyla üreteceğim bir parça tasarlayacağım. Böyle açık bir devre vesaire olmasını istemiyorum tabii ki de. Bunun böyle üzerine oturacak bir kutu tasarlayacağım. Daha sonra da şu mıknatısın üzerinde duracak bir saksı tasarlayacağım. Böyle saksının altına oturacak mıknatıs. Böyle ufak bir saksı olacak. Böylece içine toprak koyup bir tane de bitki koyup bu platformun üzerinde uçmasını sağlayacağız. Okey, o zaman ilk yapacağım şey bu parçaları çizmek. Ondan sonra onların baskısını bitirip montajıyla devam edeceğiz. Şey, bu arada sponsorlukla ilgili söylemem gereken her şeyi söyledim mi diye bir kontrol ediyordum. Söylememişim. Cihazın fiyatı iki yüz dokuz dolar. Bu giriş seviyesi fiyatlandırmada bir cihaz. Bu arada yani düşünürseniz gerçekten de inanılmaz düşük bir fiyat. Yani bu uçan saksının orijinalini almaya kalksaydım o da iki yüz dolardı. Yani neredeyse aynı fiyata bir adet reçine yazıcı alabiliyorsunuz. O yüzden aşağıdaki linklere bakmanızı tavsiye ederim. Hadi ben üç boyutlu tasarımlarla devam ediyorum.
Evet, sonunda parçalarımız hazır. İlk olarak bir parçalardan bahsedeyim. Bu saksı kısmını reçine ile bastım. Yani bu Anycubic Mono cihazıyla bastım. Bu saksı üzerinde hiçbir post yapmadım. Yani zımpara vesaire hiçbir işlem uygulamadım. Üzerine sadece direkt olarak primer attım. Onun üzerine de vernik attım. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Altında bir tane P L A'dan bir parça var. Eğer gördüyseniz bunun içinde de mıknatıs var. Yani bu P L A parçayı da mıknatısı buraya sabitleyebilmek için yaptım. Hani orada bazı katman izleri görünüyor birleşim yerinde vesaire. Ama görebileceğiniz gibi gerçekten de reçineyle bastığınız bir parça inanılmaz kaliteli çıkıyor ve üzerinde de temizlemeniz gereken hiçbir iz vesaire kalmıyor. Şu parçayı ise F D M bir printerla bastım. Bu daha görmeye alışık olduğunuz cihazlardan biriyle. Anycubic four Max ile bastım bunda. Yine aynı markanın başka bir cihazı. Bunun üzerinde bayağı bir post yapmam gerekti fark ettiyseniz. Zımpara ve ahşap macunu kullandım. Bu tür F D M baskılarda eğer özellikle böyle düz yüzeyiniz çoksa ve doldurmanız gereken ufak boşluklar, böyle mikro boşluklar, katman izleri vesaire varsa şu tarz bir ahşap dolgu malzemesini kullanabilirsiniz. Ahşap dolgu macunu. Mesela daha önceki bir videoda epoksi kullanmıştım bu Pip-Boy yapımında. Burada onun yerine bunu tercih ettim. Daha mantıklıydı çünkü böyle düz yüzeyler bol olduğu için. Ya bunun da sonucu gerçekten çok güzel oldu. Sanki kalıptan çıkmış gibi izler vesaire tamamen ortadan kalkmış durumda. Ama daha uğraşman gerekiyor bununla yani. Aslında reçine baskının avantajı bu. Hemen bir toplayıp gerçekten çalıştırmayı deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir vidayı deneyeceğim. Şimdi şurayı monte edeceğiz. Şuraya eklediğim parça sayesinde buradaki kabloyu şurada sıkıştırıyoruz. Yani şu iki plastiğin arasında. Bu çok önemli. Eğer böyle bir şey yapmazsak yük bindiği zaman şuradaki güç kablosunun bağlı olduğu yerdeki lehimler tık diye atacaktır. Eğer bunu böyle başka bir malzemeden, ahşaptan falan da yapıyorsanız aklınızda bulunsun. Böyle bir çözüm yapmanız lazım. Böylece kabloyu çekiştirdiğim zaman bütün yük buradaki plastik kasanın üzerine binecek. Gayet tatlı oldu. Her şey yerine oturdu görünüyor. Hadi çalıştırıp deneyelim.
Şimdi bunun için de şöyle bir parça yaptım. Bu böyle diğer ilk başta kullandığım dengeleme aparatına benziyor ama tek amacı tam ortasını bulmam bu platformun. Çünkü ne kadar basit görünse de tam ortasına denk getirmezseniz ilk başta, ki böyle hani birkaç milimetre kayma bile problem çıkarıyor. Dengede duramıyor. Bunu ilk başta yapmanız lazım. Dengede durduktan sonra istediğiniz gibi dokunabiliyorsunuz. O yüzden şöyle bir parça yaptım. Bunu böyle normal kağıt bir baskıyla bile de yapabilirsiniz. Evde yedi sekiz tane üç boyutlu yazıcı var. <laughs> Ama hiç normal iki boyutlu yazıcı yok. O yüzden böyle üç boyutlu baskıdan çıkarmak zorunda kaldım ama normal bir kağıda da basabilirdim. Bütün bunların modellerini koyacağım aşağıya, istiyorsanız aynısını yapıp kağıtta da basabilirsiniz. Şu ışıkları, ledleri sökmek istiyorum. Sağından solundan görünüyor. Tamam, şöyle tam ortasına denk getirmeye çalışacağım. Gerçekten çok zor. Çekiyor sağa sola. Umarım tripodların ayarlarını bozmamışımdır ya. Tekrar komple sökmem gerekir onun için. Ne kadar zor bunu dengede tutması. Tam ortasına koyuyorum yani. Durması lazım. Ah, ah, ah. Şunu da çıkaracağım. Çok güzel görünüyor gerçekten de. Baya bildiğin sihirli gibi. Çok çok garip. Bu kamerayı aşağıya göstermek istiyorum şunu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir bilim kurgu filmindeki bir nesneye benziyor yani. Böyle hafif hafif dönmesi falan da manyetik alandaki büyük olasılıkla o bas, başta bahsettiğim ortalama yapmaya çalışırken ki mikro etkilerden dönüyor ya da ortamdaki hava akışı olduğunu düşünmüyorum. Ufak ufak titremesi de bununla ilgili kesin. Sürekli düzeltiyor manyetik alanını tam ortada tutmak için. Aa, inanılmaz görünüyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Bu arada hani kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçek hayatta görünce çok daha acayip görünüyor böyle üç boyutlu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle inanılmaz yaklaştırmak istemiyorum kamerayı çünkü kocaman mıknatıs var üzerinde. Lak diye objektife yapışabilir. Tamam, buna hemen bir bitki koyalım ve görelim. Bitkiyle nasıl olacak? Şöyle tatlı bir sukulent sanırım bu. Hiç anlamıyorum bitki bakımından. Salak salak hareketler yapıyor olabilirim şu anda. Ama gerçekten de hiçbir fikrim yok. Ama şu ufak ince saksıyı şöyle keserek sökmem gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu işlerden anlayan biri varsa şu anda gözlerini kısıyor olabilir. Ben size yanlış lehim yaparken göz kısmıyorum. O yüzden siz de kısmayın. Yani alt tarafı şu toprakla birlikte buraya ekstra toprak koyup bir şekilde geçireceğim. Kendimi de kesmeden eğer yapabilirsem bunu. Tamam. Evet, bu iş olur. Biraz ekstra toprak koyacağım.
Acaba bunu koyduktan sonra mı toprağa koysam? Gel bakalım. Lütfen ölme. Zırh yaparken bu kadar gerilmemiştim. Heh, süper. Heh. Şöyle olabildiğince ortalayayım ki ağırlık merkezi ortada olsun diye. Evet, kenarlarından da biraz toprak eklersek bu iş olur bence. Her tarafı dağıttım. Şöyle şurada yapayım. Evet. Temizleriz saksıyı sonra. Tam ortada tutmaya çalışarak etrafını dolduruyorum ki olabilecek en dengeli halini sağlayalım. Sonuçta havada durduğu için ağırlık merkezi önemli. Umarım çok ağır olmamıştır levitasyon cihazımız için. O zaman baştan yeni bir saksı yapmam <laughs> gerekir, daha ufak. Okey, bence bu. Ah, tamam. Evet, gayet, gayet güzel oldu. Gayet şık oldu. Okey. Hadi deneyelim. Bakalım nasıl görünecek. Burada düşürürsem pat diğer tarafa toprak fırlayacak diye korkuyorum. Yakaladım. Gerçekten inanılmaz, şunun altında hiçbir şey olmaması. Baksanıza. Ya bu mükemmel bir şey oldu ya. Gerçekten mükemmel bir şey oldu. Güle'ye hediye etmesem mi acaba? <laughs> Böyle bir hafif eğik ama kötü görünmüyor. Büyük olasılıkla mıknatısın yapısıyla ilgili. Çünkü mıknatısı e, tek başına uçurduğum zaman da biraz eğik uçuyordu. Belki e, iki mıknatısın birleşimi ya, hani merkezi falan kayık olabilir. Ama bence çirkin görünmüyor hafif eğik olması. Daha bile güzel görünüyor böyle. Daha enteresan görünüyor. Hafif böyle bir on derecelik falan eğimi var. Aa, çok acayip. Şuna bak. Çok acayip. Aa, müthiş bir şey oldu bu. <laughs> Şöyle bu halini de bir yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok çok memnunum son halinden. O kadar güzel görünüyor ki. Çok tatlı oldu. Hatta böyle aşağıdan bakmaya da gerek yok yani. Yukarıdan bakınca da gölgesinin görünmesi ve hafif hafif süzülüyor olması çok acayip görünüyor. Evet, genel olarak çok mutluyum. Uçan bir saksı yaptım çünkü. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten de. Tam istediğim gibi, hatta bu orijinaline çok yakın oldu. Bence daha da güzel oldu. Çünkü Unique bir şey bu piyasada. Olmayan bir uçan saksı. Şimdi bir ufak son birkaç şeyden bahsedeceğim. Şu saksı modelinden bahsetmeyi unuttum. Bunu böyle Thingiverse'te bulduğum normal bir saksı modeliydi bu. Sıfırdan çizmekle uğraşmak istemedim. Farklı modellere baktım. Bu böyle en böyle fütüristik görüneni, böyle üzerinde geometrik şekiller olan saksıyı seçtim. Altına bir delik açtım ve bir tane de kapamak için bir parça yaptım. Yani mıknatıs için bir yuva hazırladım. Onu da araya sokayım dedim. Bulabilirsem saksı modelinin tekrar linkini kendi ekleyeceğim modeli remix olarak eklerim. Böylece orijinal tasarımcıyı da görebilirsiniz. Onun dışında bütün parçaların linklerini aşağıya koyuyorum. Hepsini Thingiverse'e yükleyeceğim ve oradan indirip üç boyutlu baskıyla alabilirsiniz bunları. Eğer üç boyutlu yazıcınız vesaire yoksa ve bunu farklı pek çok materyalle yapabilirsiniz bu arada. Onlardan da bahsetmek istiyorum kısaca. Mesela ahşaptan yapabilirsiniz eğer ahşap çalışıyorsanız. İsterseniz maket kartonundan, Forex'ten bile yapabilirsiniz bu tabanını. Üst kısmı için ise bu tarz bu boyutlarda bir saksı bulabilirsiniz. Daha güzeli tabii ki de bu çok çirkin ince saksılardan. Boyayabilirsiniz, altına mıknatıs yapıştırabilirsiniz. Pek çok şekilde yapabilirsiniz. İlla ki bir üç D yazıcıya ihtiyacınız yok. Ama üç boyutlu yazıcıyla yaparsanız çok hazır olacak her şey sizin için. Benim modelleri direkt kullanabilirsiniz. Bu üstteki saksı kısmını illaki reçineyle basmanıza gerek yok. F D M bir yazıcıyla da basabilirsiniz. İyi kalibre edildiği sürece tek görünecek olan şey katman izleri olacaktır, böyle çizgi çizgi. Aslında her türlü malzemeden yapabilirsiniz. Sadece tabanını yaptırın, üstüne dediğim gibi başka bir saksı bulun falan filan. Bunlar hayal gücünüze kalmış durumda. Okey, o zaman videoyu kapıyorum. Bunu da Kemal'e vereceğim. Onu da hatırlıyor olabilirsiniz Iron Man videolarından. O da bu videoyu izledikten sonra Gülay'a hediye edecek bunu. <laughs> Çok tatlı olacak, çıldıracak büyük olasılıkla. Umarım beğenirsin Gülay'cığım. Tekrardan iyi ki doğdun. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Aklınızda herhangi bir sorun olursa bu projeyle ilgili yine Facebook grubundan sorabilirsiniz. Ayrıca bu projeleri yayınlamadan önce mutlaka Instagram'dan böyle ufak ufak yapım aşamasından görseller atıyorum. Bunları görmek isterseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz ve videolarımı izleyip seviyorsanız abone olmayı düşünürseniz çok sevinirim. Çünkü ne kadar abonem olursa sponsorlar vesaire bulmam o kadar kolaylaşıyor. Aşağıdaki abone ol tuşuna tıklamanız yeterli. Bir de yanında zil var. Onu da açarsanız sonraki videoları kaçırmazsınız. Tamamdır o zaman. Bu bölümde izlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Acaba şu palladiumu manyetik levitasyon kitinin üzerinde uçurmaya kalkarsam ne olur?